Merhaba sevgili çiçek dostlarım, hoş geldiniz. Echeveria Pulvinata Ruby. Bu bitkimizle ilgili oldukça fazla sorular geldi. Çoğaltması ile ilgili, bakımı ile ilgili, çiçek dallarının neden bu kadar uzun olduğu ile ilgili birçok soru geldi. Umarım bu video sorularınızın cevabı olur. Kısaca anlatmaya çalışacağım. Bu bitkimiz tüylü yapraklı, kızıl, güneşte ve açık havada durdukça daha da kızıllaşır yaprakları. Pöfüdik pöfüdik tüylü yaprakları vardır. Yapraklarından sulanmasını hiç hoşlanmaz. Yağmur suyundan etkilenmez. Fakat yapraklarına kireçli su değmesinden hoşlanmaz. Eğer üstten tepeden sulama yaparsanız yapraklar çok kolay lekelenebilir, siyahlaşabilir, zamanla kuruyabilir ve bazı istemsiz hastalıklar meydana gelebilir. O sebepten dolayı mümkün olduğu kadar toprak yüzeyinden sulamaya çalışalım bu bitkimizi. Çiçek saplarının bu kadar uzun olmasının sebebi çok doğal. Bu türlerin hepsinde genelde çiçek sapları uzar. Çiçek açma döneminde. Şu anda Kasım sonundayız. Aralık ayına girmek üzereyiz. Ve gördüğünüz gibi tomurcuklanmalar başladı. Fakat bu tomurcukların açması için biraz sabretmemiz gerekiyor. Yani Mart ayının 15'ine kadar, Mart sonuna kadar bu tomurcuklar açmaz. Neden açmadı diye merak etmeyin. Ancak ilkbaharla birlikte bu tomurcuklar açar. Şu anda gayet güzel tomurcukları var. Bir saksıda 4 tane dal var. Bu tomurcukların eğer daha önce açtıysa bu bitkiniz, çiçeklerini de gördüyseniz, dilerseniz kesebilirsiniz. Ben kestim. Az sonra göstereceğim kesilen yeri ve kesilen dalın ne hale geldiğini, nasıl geliştiğini. Fakat ben bunun açmasını istiyorum. O güzel ve muhteşem, ihtişamlı çiçeklerini görmek istiyorum. O mutluluğu yaşamak istediğimden dolayı budama yapmak istemiyorum. Çiçek olmayan dalları gördüğünüz gibi gayet sulular, gayet sağlıklılar. Yaprak aralarında, dal aralarında uzamalar, herhangi bir sıkıntısı, sorunu yok. Fakat dalın bu şekilde uzaması çok normal. Acaba yeterli ışık mı görmüyor, güneş mi almıyor gibisinden sorular kafanızda oluşmasın. Bu süreç çok normal. Kesmek istediğinizde şu kısımlardan kesebilirsiniz. Ya da daha aşağıdan kesebilirsiniz. Nasıl bir formda büyümesini istiyorsanız o uzunlukta kesebilirsiniz. Zaten kestiğiniz yerden çok kısa zamanda tam da buradan yaprağın dibinden minik yavru verecektir. Hatta diplerden de çok müsait yavru vermeye. Aynı zamanda gövdeden de koparılan veya düşen, kuruyan her yaprağın yerine yeni bebekler gelir. Gördüğünüz gibi.
Dalları da çok güzel, çok güzel bir doku var dallarının üstünde. Yani bunun çiçeğiyle, yaprağıyla, dalıyla, bebek verme yeteneğiyle, çoğaltmasıyla ilgili gayet muhteşem ve bakımı çok zevkli bir bitki. O yavrular zamanla büyüyecektir. Eğer gövdede büyümesini istemediğiniz takdirde biraz daha büyümesini bekleyerek bu yavruları toprak üstüne alabiliriz. Fakat alt dallar, o yavrular çıktıkça yapraklar kuruyarak kendini yok edecektir. Kurumadan dallarını, yapraklarını alabilirsiniz bu şekilde. Mesela çok yumuşamış. Bunun yavru verme olasılığı hiç yok. O yüzden dolayı bu hale gelmeden evvel daha sağlıklıyken, suluyken yaprağımız kendiniz kopartarak yapraktan çoğaltabilirsiniz toprak üstüne yatırarak. Yapraktan çoğaltma ile ilgili videolarımız var. Yine de varsa sorunlarınız yapraktan çoğaltma ile ilgili her zaman sorabilirsiniz çekinmeden. Dediğimiz gibi çelikten de çoğaltabiliriz, yapraktan da çoğaltabiliriz. Bir saksında daha var. Yine iki taraftan kol atmış, tomurcuk yapmış bu türümüz. Bunun alt yaprakları kurumaya başlamadan önce almıştım ben. Yaprak yatırdım ve yavru verdiler şu anda. Onlar da yavrudan büyüyecekler. Bu bitkim de çiçek açmasını istediğim için kesmedim. Fakat diğer bir saksıda yine çiçek dalı vardı. Aynı bu şekilde uzamıştı çiçek dalı ve ben onu mümkün olduğu kadar en kısa yerden, gövdeye en kısa kalacak yerden kestim. Bir ay oldu yaklaşık. Keser kesmez de zaten bir ay içinde çok kısa bir zamanda yaprağın hemen üstünden yavru verdi her iki daldan da. Hatta gövdeden de bir tane bebek verdi, yanından bir tane yavru verdi. Eğer çiçek dalını kesersek bitki gücünü kendine harcamaya başlayacaktır. Daha kolay yavru verecektir. Kesmediğimiz takdirde gücünü çiçeğe harcayacaktır. O yüzden sukulentlerin çiçek açması çok da ihtiyaç olan bir durum değil. Çiçeklerini görmek istediğiniz takdirde açmasına izin verebilirsiniz. Gücünü kendine harcamasını istiyorsanız, yavrularını çoğaltmak istiyorsanız mutlaka çiçek sapını kesebilirsiniz. Kestiğimiz çiçek sapını ne yapıyoruz? Belli bir yerden bu çiçek sapındaki yapraklar da yavru verme yeteneğine sahip. Onları da hiçbir şekilde atmıyoruz zaten. Çoğaltması çok kolay yapraktan. Çiçek sapımızı belli bir yerden kestik.
Alt yapraklarını temizledik ve bu şekilde başka bir yere ektim ben bunu. Tomurcukta hala gördüğünüz gibi herhangi bir kuruma, yapraklarda buruşma yok. Buruşmuştu, alt iki yaprağı kurudu köklenme aşamasında. Diğer bir tür de var, iki tane daha tür var yanında. Onlar da hep çiçek sapıydı. Ben bunları kestim. Buraya diktim. Ve gördüğünüz gibi kök yaptılar ve büyümeye devam ediyorlar. İlkbaharla birlikte bu da çiçeklenecektir. Korkmayın, elinizi korkak alıştırmayın. Bitkiniz daha güzel, daha ihtişamlı, daha çok yavru vermesini istediğiniz takdirde çiçek saplarını kesebilirsiniz vaktinde. Kuruduktan sonra da kesebilirsiniz. Tercihiniz neyse o doğrultuda hareket edebilirsiniz. Fakat bunun çiçekleri çok güzel, çok ihtişamlı olduğu için görmek istiyorum ben bunun çiçeklerini. O yüzden hiç ellemiyorum şu anda. İlkbaharla birlikte inşallah tekrar görünecektir size. Yaprakları daha da kızıllaşacak havalar soğudukça. Işığa ve güneşe doğru eğilimlidir bu bitkimiz. Birçok bitkimiz de aynı şekilde. Zaman zaman haftada bir defa ya da 10 günde bir defa bu şekilde yönlerini değiştirerek daha orantısal büyümesini sağlayabilirsiniz. Dallarının daha düzgün ve dik yukarıya doğru büyümesine yardımcı olabiliriz. Bu bitkiyle ilgili aktarmak istediklerim şimdilik bu kadar. Sormak istedikleriniz, başka sorular varsa mutlaka yorumda bırakabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar her soruya en kısa zamanda dönüş yapmaya çalışıyorum. DM'den de aynı şekilde dönüş yapmaya çalışıyorum. Hiç çekinmeden her şekilde ulaşabilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar bilgim ve tecrübem dahilinde yardımcı olmaya ve destek olmaya çalışıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz, izlediğiniz ve destek olduğunuz için. Yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Abone olarak, zil sesini açarak bir sonraki videomuzdan haberdar olabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla, sevgiyle, hoşça kalın.